Kira sözleşmelerini sadece evi tutmak değil de olası krizleri önceden çözme aracı olarak görmek için işte size 5 taktik. 1. Bilgileri mutlaka kontrol edin. Her iki tarafın da isimleri, adresleri, TC kimlik numaraları sözleşmede var mı? Ve hepsi doğru mu? Ev sahibi resmiyette de gerçekten ev sahibi mi? Tapu belgesinin bir örneğini sözleşmeye ekleyin. Taraflardan bir tanesi şirket ise imza yetmez, kaşeyi de mutlaka sorun. 2. Kira bedelinin sonraki dönemlerde hangi oranda artacağını doğru yazın. TÜİK her ay farklı farklı oranlar ilan eder. Resmi ifadelerden farklı bir ifade kullanmaktan kaçının. Yurt içi üfe mi? Üfe tüfe ortalaması mı? TÜFE mi? Bir önceki yılın bir önceki ayındaki değer mi? Yılbaşından itibaren oran mı? 12 aylık oran mı? Bunların hepsi önemli. Neyi kastettiğiniz net olsun. 3. Masraflara kim katlanacak? Açık bir şekilde ifade edilsin. Aidat kimden? Tadilat kimden? Kombi bozulursa kim ödeyecek? Açıkça yazılsın. 4. Taşınmazı teslim almadan önce videoyu çekin. Nasıl teslim aldığınız veya nasıl teslim ettiğiniz tarihli, görselli belgelenmiş olsun. Varsa demirbaşları da belgeleyin. Fotoğraf ve video çekin, tutanağa bağlayın. Ve 5. Tahliye taahhütnamesinin yasal geçerlilik şartlarını kontrol edin.